Kamile'nin mutfağından hepinize yeniden merhabalar. Bugün size çok güzel hünkar beğendi tarifi vermeye geldim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel ve çok lezzetli bir tarif oldu. Videoma geçmeden önce abone olmayı ve lütfen like bırakmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Öncelikle malzemelerimi söyleyeyim. Burada 300 gram kadar dana etim var. Soğanım var bir tane. 2 tane yeşil biberim, bir tane kapya biberim, bir yemek kaşığı kadar salçam var. Bir bardak çay bardağı sütüm, bir tane doğranmış domatesim, bir çay bardağı kadar rendelenmiş şöyle kaşarım, bir yemek kaşığı kadar unum var ve tereyağı da ekleyeceğiz tabii ki. Patlıcanlarımı şöyle közmatiğime koydum ben. Benim patlıcanlarım biraz ince olduğu için o yüzden ben 5 tane falan közleyeceğim. Ama büyük patlıcanlardan kullanırsanız 2 tane ya da 3 tane kullanmanız yeterli. Patlıcanlarımın altını açıyorum şöyle közlenmesi için. Öncelikle tenceremin içerisine bir miktar yağ alacağım. Göz kararı 2-3 yemek kaşığı kadar. Ve ocağımın altını yine yakıyorum. Yağım ısındıktan sonra etleri ilk önce mühürleyeceğim. Evet, yağım ısınmış. Şimdi etlerimi içerisine alıyorum. Evet, bu şekilde ilk önce mühürleme işlemi yapacağım. Evet, etim sulanmıştı. Şimdi suyunu biraz çektirdim ve kavurma işlemine geçiyorum. Biraz bu şekilde kavuracağım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı attım içerisine. Bu şekilde kavuracağım. Dana eti biraz yağsız olduğu için tereyağı biraz daha lezzet veriyor. Evet, kavrulan etlerimin içerisine şimdi soğanlarımı alıyorum. Bu şekilde kavrulacaklar.
Kavrulan soğanlarımdan sonra içerisine biberlerimi ekliyorum. Biraz da biberlerimi kavuracağım. Şimdi içerisine salça ekliyorum. Salçamı şöyle kokusu çıkana kadar kavuracağım. Evet, güzelce kavrulmuş olan salçamın üzerine de domateslerimi alıyorum. Bu arada içerisine bir diş sarımsak ilavesi yaptım. Orayı çekmeyi unutmuşum. Kesinlikle sarımsak da ilave edin. Bir tane ya da iki tane. Şimdi domateslerimi biraz kavuracağım. Bu esnada içerisine tuz ve karabiber kullanıyorum. Damak zevkinize göre arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Şimdi bir su bardağı kadar sıcak suyumu yemeğime ilave ediyorum. Ve ağzını kapatacağım. Bu şekilde etler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, şimdi etimi kontrol ediyorum. Suyunu çekmiş ve yumuşamış etlerim. Siz de yumuşayıncaya kadar pişirin kontrollü bir şekilde. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi patlıcanlarımı yapacağım. Tenceremin içerisine 2 yemek kaşığı kadar tereyağımı aldım. 2 yemek kaşığı kadar da bir yağ ilavesi yapıyorum. Bunun üzerine yağım eridikten sonra şöyle yağım erisin. Evet, yağım eridikten sonra bir kaşık unum var burada. Unumu kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Şöyle. Evet, kavurmuş olduğum unun içerisine şimdi bir çay bardağı kadar sütümü ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştıracağım.
Ve bu karışımımın içerisine közlemiş olduğum patlıcanlarımı ince ince doğramıştım. Bunları ilave ediyorum. Şöyle. Ve bir diş sarımsağımı rendeliyorum içerisine. İçerisine biraz da damak zevkinize göre tuz ilavesi yapın ve kaşar peynirlerimi içerisine koyuyorum. Harika, çok güzel ve lezzetli oldu. Servis tabağımıza alabiliriz artık. Ve pişen patlıcanlarımı şöyle servis tabağıma alıyorum. Üzerini şöyle düzleyeyim. Bunun üzerine etimi de koyacağım. Ve çok güzel oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.